Bugün sizlerle yıl ortasındaki cilt bakım ve makyaj favorilerimi paylaşacağım. Bu videoyu yapmadan önce aslında Instagram'dan sizlere danışmıştım ne tür bir video görmek istersiniz diye. Hazirana kadar denemiş olduğum ürünler hakkında aslında konuşmak istiyordum ama bütün ürünler hakkında mı konuşmalıyım yoksa sadece favorilerimden mi bahsetmeliyim emin olamamıştım. Doğruyu söylemek gerekirse bütün ürünlerden konuşmamı isteyenler daha fazlaydı ama iki seçeneğin sonucu da birbirine çok yakındı. Ve Hazirana kadar denemiş olduğum ürünlere şöyle bir göz gezdirdim. Ve o ürünlerin hepsinden konuşursam bir saatlik bir video falan olacaktı. Sizin için de izlemesi çok eğlenceli olmaz diye düşündüm. Ondan dolayı da şimdiye kadar denemiş olduğum ürünler arasındaki favorilerim için ayrı bir video, sevmediğim ürünler için ayrı bir video yapmaya karar verdim. Yani nötr olduğum ürünler hakkında çok konuşacak bir şeyim yok açıkçası. Ondan dolayı bu şekilde ikiye ayırmanın daha yararlı olacağını düşündüm sizler için de. Sadece favorilerimden konuşarak yine sınırlayacağımı <laughs> düşünmüştüm videoyu ama yapmış olduğum listeye bakılırsa yine uzun bir video bizi bekliyor. <laughs> Kanalıma ilk defa uğruyorsanız merhaba, ben Yasemin. Burada genellikle makyaj ve cilt bakımı hakkında konuşuyoruz. Eğer ilginizi çekerse videomu beğenip kanalıma abone olmanızı çok isterim. O zaman hemen başlayalım. Önce cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. İlk göstereceğim ürün Beauty of Joseon'un Ginseng Essence Water ürünü. Minisini kullanmış olmama rağmen etkilerini çok iyi şekilde gözlemleyebildiğim bir ürün oldu. Essence Water demişler ama bunu daha çok toner olarak, tonik olarak düşünebilirsiniz. Çok sulu bir ürün, çok fazla bir kıvamı yok. Yüzümü nemlendirmek için, ekstra nem katmak için kullandığım bir ürün aslında benim. Çok su gibi bir kıvamı var yani. Herhangi bir hacmi, yoğunluğu yok. Benim cildim ginseng içeriğiyle çok iyi anlaşıyor. Ve ben ginseng ürünleri kullandığım zaman ertesi gün cildimdeki o parlaklığı ve daha dolgun görünümü görebiliyorum. Bu ürün yoğun bakım yapacak, yoğun nem verecek bir ürün olmadığı için çok böyle dolgunluk vesaire gördüğümü söyleyemem. Ama sabah kalktığımda cildimin daha böyle parlak, daha sağlıklı gözüktüğünü görebiliyorum bu ürünle. Daha aydınlık bir görüntüsü oluyor cildimin yani. Tonerlerden beklemiş olduğum çok fazla bir şey yok açıkçası. Çünkü ekstra nem katmak için kullandığım ekstra bir adım benim. Nem sağlaması dışında güzel de bir aydınlık görüntü, sağlıklı bir görüntü kattığı için benim cildime ekstra sevdim bu ürünü. Elimde denemek için çok fazla tonerim olduğu için minisini alıp denemek istemiştim bu ürünü. Ama ileriki zamanlarda böyle bir toner boşluğu olduğunda büyük boyunu kesinlikle alacağım bir ürün. Geçiyorum bir sonraki ürüne. Konuşmak istediğim ürün By Wishtrend'in Mandelic Acid Skin Prep Water ürünü. Bu ürünü ben sanırım ki bu sene denemeye başlamadım. Ama hiç de konuşmamışım. Konuşuyorsam da hatırlamıyorum. Çok memnun kaldığım bir ürün. Ben bu kadar memnun kalacağımı düşünmemiştim bu üründen. Bu ürün %5 oranında mandelik asit içeriyor. BHA'ler kadar güçlü olmasa da aslında AHA'ler sınıfında güçlü bir kategoride bu mandelik asit. Ben de karma ciltli olmama rağmen salisilik asit gibi BHA'leri kullanmaktan çekiniyorum. Çok fazla kurutacağını düşündüğüm ve benim cildim için çok güçlü geleceğini düşündüğüm için birazcık daha AHA kategorisinde kalmayı tercih ediyorum. Her ne kadar gözenek temizliğini BHA'ler kadar iyi yapamasalar da. Bunu da açıkçası gözeneklerim için kullandığımı söyleyemem. Daha çok sivilce kontrolü için kullandığım bir ürün oldu. Ve gerçekten çok etkisini gördüm. Küçük küçük sivilcelerim olduğu zamanlarda ya da yeni bir ürün kullanıyorum, yeni bir ürün deniyorum ve cildim ona reaksiyon gösterdiğinde Yüzümü en hızlı ve en güzel şekilde bu ürün sakinleştirdi benim. Tamamen yok etmese bile ertesi gün sivilcelerimin küçüldüğünü görebiliyorum. Bir günde yok etmesi imkansız bir şey zaten yani. Onu beklemiyorum bundan. Ama gözle görülebilir derecede sivilcelerin görünümünü küçültüyor bir günde. Daha yüksek asitler, retinoller kullanmış olmama rağmen bu ürünü her kullandığımda yüzümde hafif bir böyle karıncalanma, batma hissediyorum. Çok deli gibi bir yanmadan bahsetmiyorum ama bu ürünle yaşamış olduğum bir şey ve daha önce bu tarz yorumlarda okudum bu ürünle alakalı olarak. Hem sivilceleriniz için hem de hafif bir peeling etkisi almak için kullanabileceğiniz bir ürün. Ben çok etkisini gördüm. Bence çok başarılı bir ürün. Sonrasında da <laughs> Haziran ayında bahsetmenin ne kadar doğru olduğundan emin olmadığım bir üründen bahsedeceğim. Yine by wishtrend markasına ait olan bu retinol krem. Bu ürün bana marka hediyesi olarak yollandı. Aslında ben Şubat gibi başladım. Biraz daha erken başlayabilirdim aslında, o benim hatam ama konumuz bu değil. Bu benim kozmetik olarak ilk retinol kremim diyebilirim. İçerisinde aynı zamanda bakuchiol içeriği de var retinolle beraber. Aslında uzun süreden sonra retinole ilk başladığım ürün olduğu için biraz korkmuştum. Çünkü içerisinde retinal var. Yani retinolden de bir üst seviyede ve daha güçlü bir içerik bu aslında. Ondan dolayı cildimi çok fazla kurutabileceğini ve cilt bariyerime hasar verebileceğini düşünmüştüm. Ama hiç öyle bir durum yaşamadım. Cildimi hem çok iyi yaptı hem de hiçbir yan etkisini görmedim retinol kullanırken görebileceğiniz. Korkarak ve cildim için fazla güçlü olacağını düşünerek başladığım bir üründü. Ama tam tersi çıktı. Ben yine haftada 2'den fazla kullanmamaya dikkat ettim. Hassas bir cildim olduğu için çok da fazla abartmak istemedim yani. Bu ürünü annemle beraber aynı anda kullandık biz. Ve hani annemin ben bu ürünü dün kullandım tekrar kullanabilir miyim? Cildimi çok güzel yaptı demişliği var bana. Ona da arka arkaya kullanmasına <laughs> izin vermedim. Yani her ne kadar cildi benimkinden güçlü olsa da, bariyeri benimkinden daha güçlü olsa da retinol olduğu için birazcık daha dikkatli gitmeyi tercih ediyorum. Ve şu ana kadar onun görmüş olduğu sonuçlar da çok olumlu. İkimizin de çok severek ve çok güzel sonuçlar görerek kullandığı bir ürün oldu. Retinole başlamayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Ama ben her ne kadar nazik olduğunu, cildimi kurutmadığını söylesem de retinol olduğu için lütfen dikkatli gidin ve bariyer güçlendirici ürünlerle desteklemeyi unutmayın. Onun dışında negatif söyleyebileceğim hiçbir yönü yok bu ürünün. <laughs> Bir sonraki konuşacağım ürün de, bu ürünlerin ismi niye bu kadar uzun? Thank You Farmer markasının Rice Pure Gel and Cream kremi. <laughs> Bu ürün bana marka hediyesi olarak gelmişti, onu da belirteyim. Çok önemli bir ayrıntı. Bu ayrıntı hakkında konuşmak istiyorum. Ürünün spatula ile beraber gelmesi ve spatulasını içinde muhafaza edebileceğiniz bir bölümünün olması. Yani ben bu ürünü yanıma aldığım zaman spatulayı nereye atacağım? Kaybolmayacak nereye koyabilirim? Nasıl muhafaza edeceğim? Nasıl hijyenik tutacağım diye dertlenmeme gerek kalmıyor. Bu benim için çok önemli bir ayrıntı. Eğer bir krem spatula ile geliyorsa o spatulayı koymalık bir ambalaj yapın lütfen.
<laughs> Sonrasında ben spatulalarım nereye gitti diye çıldırıyorum. Bu ürünle öyle bir şey yaşamadım. Bu mükemmel bir özellik. Bundan bahsettiğime göre geçiyorum devamına. Bu ürünün ilgimi çekme sebeplerinden ilki iki farklı kıvamda kremi içerisinde barındırıyor olması. Bu üründeki jel bölümü T bölgem için, krem bölümünü de U bölgem için kullanmayı tercih ediyorum ben. Uzun zamandır kullandığım için bazı bölgeler biraz bozuldu ama ilk açtığım zamanki fotoğrafını şuraya ekleyeceğim. Beni çok <laughs> etkilemişti açıkçası. Yani evet, iki farklı kıvamda kremin olduğu bir ürünü ilk defa görmüyorum. Başka markaların da yapmış olduğu ürünler var bu şekilde, bu konseptle. Ama ilk defa aynı haznenin içerisinde görüyorum ben bunu. Bana çok enteresan gelmişti açıkçası. Yani ikisini birbirinden nasıl ayrı tutacağım? İlla ki bir yerde karışacak diyerek kullanmaya başlamıştım. Dikkatli kullanırsanız öyle bir durum olmuyor ama ben bunu her ne kadar yanıma alması güzel bir ürün olsa da spatulasını saklayabildiğim yer olduğu için yanımda taşırken hep şu şekilde dik koymaya dikkat ediyorum çantama. Çünkü bunu yan koyduğunuz zaman bu böyle dökülmeye başlayıp jelle çok karışabilir gibi duruyor. Bu etrafındaki birleşmiş yerleri de benim çantamda yanlışlıkla yan döndüğü zamanlardan oluşan durumlar. Şu an için bir sıkıntım yok. İki ayrı üründen de ayrı şekillerde alabiliyorum ve yüzüme o şekilde uygulayabiliyorum. Ve ikisini beraber karıştırarak da kullanabiliyorum. Karma ciltlerin çok seveceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben şahsen çok sevdim. Bence çok zevkli ve mantıklı bir ürün. Sadece işte dediğim gibi ikisinin bir arada olması birazcık soru işareti olmuş durumda bana. Ama şu ana kadar bir kullanım zorluğu yaşamadım. Sevdim yani kısacası. Umarım ileride de iki ürün ayrı kalmaya devam eder ve herhangi bir sıkıntı yaşamam. Bunu da yıl sonunda öğreneceksiniz artık. <laughs> Son konuşacağım ürün de bir güneş kremi. Axis-Y markasının Complete No Stress Physical Sunscreen ürünü. İsminden de anlayacağınız üzere fiziksel filtreli bir güneş kremi bu. Bu kanalda bir fiziksel güneş kreminin favorilerime girdiğine çok az şahit olursunuz. Bendeki bu arada eski versiyonu. Yeni versiyonunun şu üstünde V3 yazıyor. Onu maalesef deneme imkanım olmadı. Ama yakın zamanda onu da alıp bir karşılaştırmak istiyorum nasıl farkları var diye. Eskisi için de olsa yine de konuşmak istedim çünkü hala sanırım piyasada eski versiyonu da var. Fiziksel bir güneş kremi olmasına rağmen en az beyazlık bırakan ve en az kuruluk yapan güneş kremi oldu diyebilirim benim cildimde. Bir de mesela güneş kremlerinde çok bahsettiğim bir olay benim gözlerimde hassasiyet yaratması. Bütün gün ağlıyorum, burnum akıyor, uykum geliyor. Bu güneş kremiyle onu yaşamadım. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu beyazlığı daha böyle aydınlık bir görüntü elde etmek için kullanabilirsiniz. Yüzünüzde fark edilir bir beyazlık değil de sanki böyle daha aydınlık bir cildiniz varmış gibi duruyor diyebilirim. Çok yağlı bir hissi yok. Yüzünüze oturduktan sonra tam tersi deli gibi kurutan bir his yok.
İkisinin arasında ortada bir yerlerde olan güzel bir formüle sahip bir güneş kremi bu. Ben açıkçası çok konforlu bir şekilde kullandım bu güneş kremini. Bir fiziksel güneş kreminden beklemediğim kadar iyi bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Bir süre sonra cildinize emildiğinde de daha da azalıyor beyazlık. Evet, bu cilt tonundan cilt tonuna farklılık gösterecektir. Birazcık daha koyu bir ten rengine sahipseniz biraz daha fazla beyazlık gösterme ihtimali var bu güneş kreminin. Ama benim genel olarak beğendiğim ve beni şaşırtan bir güneş kremi oldu diyebilirim. Geçelim makyaj ürünlerine. İlk olarak bir far paletinden bahsedeceğim. Şu anda gözümde görmüş olduğunuz makyajı yapmış olduğum bir palet. Daha çok yakın zamanda bahsetmiştim, göstermiştim size bu paleti aslında ama bir iki kullanım yetti benim favorim olması için. Cosmic Brushes markasının The Lovers paleti. Ülkede maalesef olmayan bir marka ama olur da ulaşım imkanınız olur diye konuşmak istiyorum. Şimdiye kadar kullanmış olduğum renkler, şurada görmüş olduğunuz 5 tane yeşil renk sizinle beraber yapmıştık hatta bu makyajı. Bugünkü makyajımda da şuradaki pembeleri kullandım. Biraz daha soft bir makyaj yapmak istemiştim ama <laughs> bir anda buraya geldi. Bu ürünün parlak renklerini ve orta matlarını çok beğenmiş durumdayım. Ayrıca paletin renk hikayesi de bence benim seçimlerime, tercihlerime çok uyuyor. Ondan dolayı da bu kadar çok sevdiğimi düşünüyorum. Tek negatif olarak söyleyebileceğim yönü paletin en koyu renkleriyle genel olarak biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Bu makyajımda da bu kadar koyultmayı düşünmüyordum makyajımı ama şu rengi kullandığımda işler <laughs> bir anda çığırından çıktı. Bu en koyu renkler dışında orta tonlarda hiçbir sıkıntı yaşamadım, hiçbir sorun yaşamadım. Yüzüme asla dökülme yapmıyor. Biraz tozutma oluyor fırçayı alırken, evet. Ama yüzüme dökülmediği için bence hiçbir sıkıntı yok o konuda da. Kısacası bu paleti kullandığımı çok fazla göreceğinizi düşünüyorum. Çok çok beğendiğim bir palet oldu. <laughs> Bahsetmek istediğim bir far paleti daha var. Bu far paletini son 2-3 videodur çok fazla görüyorsunuz ve sıkıldıysanız anlarım. R.E.M Beauty'nin Midnight Snacks paleti. Uzun zamandır elimde olan ama sonradan değerini anladığım bir ürün oldu aslında. Birazcık daha fazla elim bu renklere gitmeye başladıktan sonra anladım değerini. Son videomda da çok ayrıntılı bir şekilde konuştuğumu düşünüyorum. Tekrara düşmemek için kendimi ve sizi boğmamak için çok fazla söylemeyeceğim bir şey. Genel olarak renklerini ve formülasyonu beğendiğim bir palet oldu. Aynı zamanda küçük de boyutunun olması taşımak için de daha kolaylık sağlıyor size. Ondan dolayı sevdiğim bir palet oldu. Stoğa girerse Baby Doll mu ne öyle bir versiyonu var. Ona da bakmayı düşünüyorum. Bence onu da beğenirim. <laughs> Heyecandan hemen paleti atladım ama ilk başta fardan önce kaşlarımı yapıyorum. Onu unuttum tamamen. Son zamanlarda denemeye başladığım bir üründen bahsedeceğim. Hiç görmediniz. Sadece minik bir hikayelerinde bahsetmiştim Instagram'da. L'Oreal'in yeni çıkarmış olduğu Faux Brow diye okunduğunu düşündüğüm ürünü. Bu türde bir ürünü ilk defa deniyorum. Şöyle iki tane fırçası, iki tane ucu var bu ürünün. Daha öncesinde buna benzer üçlü fırçası olan bir ürün denemiştim. Sephora'da satılıyor. Yan şekilde kıllar çizmeye çalıştığımda beni çok zorlayacağını düşünmüştüm. Yani bu ürünün iki kıllı olmasının yararını sadece şöyle dik şekilde çizgiler çizdiğinizde görebiliyorsunuz. Ve ben onu çok fazla yapmıyorum. Daha çok böyle yatay ve yamuk şekilde çizdiğim için kaşlarımı iki ucu var ama ben çizdiğimde yine tek bir çizgi gibi olacak diye düşünerek almadım aslında. Ama bu sefer neden bilmiyorum. Belki daha uygun fiyatlı olması bir etken olmuştur.
Bu ürünü denemek istedim. Evet, 3 tane fırçası yok. Bu ikili birazcık daha farklı. Ama bu ürünün bana kaşlarımı yapmamda çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim. İlk fark ettiğim şey çok kalıcı. Acayip kalıcı. Yani benim bazen üşenip de kaşlarımı silmeden uyuduğum zamanlar oluyor. Ertesi gün tekrar yapacağım çünkü ve 4-5 saat burada tutmakta sıkıntı görmüyorum. Özellikle ertesi güne bıraktığımda kaşlarımı temizleme yağıyla çıkarmaya uğraşmam gerekiyor. Yani böyle bir sürü üzerinden geçmem gerekiyor ki temizleyebileyim tamamen. Neden bilmiyorum. Kaşınızda kaldıkça kalıcılığı da artıyor. <laughs> Benim için her ne kadar çoğunlukla her gün siliyor olsam da kaşlarımın güzel bir özellik bu. İkili ucu olduğu için üstünden çok fazla geçtiğimde o kıl kıl görünümü bana vermiyor. Bunu yapmak da yeterli değil. Bu ürünü daha çok kıl kıl görünümden önce bir iskelet olsun diye, bir doluluk olsun diye kullanmayı tercih ediyorum. Öyle yaptığımda sanki böyle tozlama yöntemiyle, tozlama metoduyla kaşlarınızı doldurmuşsunuz gibi duruyor. Ve sonrasında her zaman kullandığım kaş ürünlerini üzerine kıl kıl teker teker çiziyorum. Ve bence son zamanlarda kaşlarımın görüntüsü çok daha güzel olmaya başladı. Bu ürünün etkisini gördüğümü düşünüyorum. Aynı şekilde etrafımdaki kişiler de kaşlarında bir farklılık mı yaptın, kaşlarında farklı bir şey mi var diye soruyorlar. Natürel ve daha dolu bir görüntü sağlıyor. Ve benim işimi de kısaltmış oluyor aslında. Teker teker daha az çizmek zorunda kalıyorum o kıl görünümünü sağlayabilmek için. Up to 2 days brow tint pen diye geçiyormuş zaten. Okey, şimdi oldu. 2 güne kadar kalıcı, doğru bu arada yani. Bunu <laughs> deneyimlediğimi söyleyebilirim. Yani tabii ki ben kaşlarımı çizdiğim zaman üzerine şöyle deli gibi dokunmuyorum. Olabildiğince az dokunmaya çalışıyorum ben gün içerisinde kaşlarıma. Ondan dolayı dokunup ettiğinizde ne kadar bir kalıcılık sağlar onu bilmiyorum. Ama yatıp kalktığımda hiçbir sıkıntı olmadı. Gün içerisinde de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ve kullandıkça kalıcılığı daha da arttı <laughs> bence. Dediğimde doğru olduğunu söyleyebilirim. Bitirdikten sonra belki farklı bir rengine bakabilirim, emin değilim. Ama bittiğinde tekrar alacağımı düşündüğüm bir kaş ürünü oldu. Sonraki ürünlere geçmeden önce şöyle minik cilt bakım makyaj hibriti bir üründen konuşacağım. Arkadaşımın hediye olarak <laughs> göndermiş olduğu bir üründü bu. Yoksa açıkçası deneyeceğimi düşünmüyorum bu ürünü ama gerçekten sevdiğim bir ürün oldu. Laneige'in Lip Glowy Balm ürünü. Bu vanilya aromalı olanı. Nemlendirme açısından beğendiğim bir ürün oldu. Biraz yoğun bir yapısı var ama ben lip balmlarda bunu seviyorum. Yani böyle boca edeyim dudaklarımı ve sabah kalktığımda hala orada dursun ve dudaklarımı yumuşatsın istiyorum. Bu lip balm da tam olarak bunu sağlıyor. Kokusu da çok güzel ayrıca, benim çok hoşuma gitti. Çok kullandığım için benzetme olarak hep onu kullanıyorum ama Summer Fridays'e göre birazcık daha kıvamlı bir balm olduğunu söyleyebilirim. Ve bundan dolayı da bence çok güzel bakım yapıyor dudaklara. Bunu eminim ki bitireceğim çünkü yapısını sevdiğim bir lip balm oldu. Ten ürünlerinde bahsedeceğim tek bir ürün var. O da 3W Clinic markasının BB kremi. Bu ürün bana marka hediyesi olarak yollanmıştı. O şekilde deneme imkanım oldu. Bu ürün yüzünüze renk eşitliği sağlarken aynı zamanda çok güzel de bir parlaklık veriyor. Ben karma ciltli olduğum için T bölgem çok fazla bir parlaklığı kaldırmıyor gün boyunca. Yani bir yerden sonra o ürün dökülmeye başlıyor T bölgemden ama bu ürün enteresan bir şekilde T bölgemde benim beklediğimden daha iyi dayanıyor. Aynı zamanda şu yan tarafımı döndüğüm zaman böyle vermiş olduğu parlaklık o kadar güzel gözüküyor ki Çok sağlıklı bir parlaklık veriyor cildinize. Bu üründe denemiş olduğum bir Reels videom vardı. Ona bakarsanız ne kadar parlak durduğunu görebilirsiniz. Ve ben çok sevdim yani. Çok deli gibi parlak ürünlerden birazcık uzak duruyorum aslında. Ama niyeyse bu ürünün cildimdeki duruşunu çok beğendim. Çok sağlıklı bir görüntüsü var, çok parlak bir görüntüsü var ve T bölgemde iyi anlaştığı için de mutluyum. Çok yüzeysel konuştuğum gibi geliyor ama daha nasıl anlatabilirim <laughs> bilmiyorum. O videoya gidip bakın, nasıl durduğunu bir görün yüzümde. Bence ondan sonra anlayacaksınız. Çok memnun kaldığım ve iyi ki denedim dediğim ürünlerden bir tanesi oldu. Ayrıca parmaklarımla uygulayabildiğim bir BB krem olduğu için çok da pratiklik sağlıyor bana. Hemen bir pudradan konuşacağım ama bence hangi ürün hakkında konuşacağımı zaten biliyorsunuz. Huda Beauty'nin mor pudrası. Geçen videomda da konuştum. Ondan önceki videomda da konuştum <laughs> diye hatırlıyorum. Emin değilim. Arka arkaya çok fazla konuştum ama ben çok memnunum bu pudradan. Şu anda yüzümde aynı şekilde bu pudra var. Bana çok turuncu kalan bir kapatıcı sürdüm şu anda yüzüme. Ve onun rengini birazcık daha nötrleyebilmek için pembesini kullanmak yerine bunu kullandım. Çünkü daha iyi bir renk nötrlemesi sağlayacağını biliyorum. Gördüğünüz üzere yüzümde ekstra bir morluk bence yok. Kısacası hem sabitleme performansından hem de görüntüsünden çok memnun kaldığım bir pudra. Sonsuza kadar kullanmaya devam edeceğim bunu herhalde. Çünkü bitmeyecek <laughs> diye düşünüyorum. Bu üründen nasıl hiç bahsetmedim bilmiyorum. Aslında neredeyse her makyajımda kullandığım bir ürün. Yazısı mahvolmuş durumda ama Maybelline'in eyeliner'ı. Çok fazla eyeliner deniyorum. Çünkü çok fazla eyeliner kullanıyorum. <laughs> Bu üründen memnun kalmamın sebebi birincisi kirpik dibimde uzun bir süre duruyor oluşu. İkincisi üzerinden tekrar geçmeye çalıştığım zaman bazı eyeliner'da olan o topaklanma durumunu, birbirine geçme durumunu, parçalanma durumunu yaşamıyorum. Neredeyse denediğim eyeliner'ların yarısında yaşadığım durum bu topaklanma olayı. Bu ürünle öyle bir durum yaşamıyorum ve bu benim için çok önemli. Aynı zamanda ürün ucuna da yeterli miktarda pigment geliyor. Herhangi bir atlama vesaire yaşamıyorum eyeliner'ımı yaparken. Tek sıkıntısı ve bu bence L'Oreal'in tüm ürünlerinde var. Likit ürünlerinde genelde şuraya toplanma ve bazen akıtma yapabiliyor. Çok büyük bir sorun mu benim için? Hayır. Bunu bildiğim için daha dikkatli davranıyorum ben. O yüzden de üstümü mahvetme gibi bir durum olmadı. Hiç yaşamadım şimdiye kadar. Beni negatif olarak etkilemedi. Sadece aklınızda bulunsun. İki tane allıktan bahsedeceğim. Bir tanesi Bibia markasının Downy Cheek allığı. Bu ürün bana marka hediyesi olarak gönderildi. Çok kremsi ve yumuşak bir yapısı olduğu için ilk başta beğeneceğimi düşünmediğim bir üründü açıkçası. Ama sonrasında elimden bırakamaz oldum. Yani günlük kullanımda o kadar güzel bir pratiklik sağlıyor ki size. Şunu elime alıyorum ve hemen pıt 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 yapıyorum. Bitti. Günlük makyajlarda sür çık diyeceğim ürünlerden bir tanesi ve aynı şekilde yenilemesi de bence çok kolay. Hata yapabileceğiniz bir ürün değil bu bence. Kremsi yapısından dolayı hem çok kolay şekilde dağıtabiliyorsunuz hem de ilk uygulamada çok güçlü bir pigmentasyonu olmadığı için istediğiniz kadar arttırma imkanınız oluyor. Yani ilk başta çok ürün aldım ben bunu ne yapacağım gibi bir sorun yaşamıyorsunuz. Deli gibi bir parlaklığı yok ama önceden bahsetmiş olduğum BB kremle beraber kullanırsanız müthiş bir parlaklık veriyor. Yani ben bu kadar parlak bir görüntü daha önce görmedim. Çok kremsi bir yapısı olduğu için dayanma süresi 4-5 saat diyebilirim. Sonrasında yenilemeniz gerekiyor. Ama bu benim için oldukça normal bir durum. Çünkü bu kadar kremsi bir üründen hem böyle doğal parlak bir bitişin olup hem de kalıcı olmasını bence bekleyemezsiniz. Yenilemesi de kolay bir ürün olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ben bu ürünle. Hemen alıyorum, pıt pıt yenileyip tekrar çıkıyorum. Yani 5 dakika bile sürmüyor şu ürünü kullanmam benim. Böyle bir pratiklik sağladığı için, küçücük bir ürün olduğu için ve cebimde kolayca taşıyabildiğim için sevdiğim bir ürün oldu. Soğuk bir mor tonu vardı yanlış hatırlamıyorsam, onu da denemek istiyorum yakın zamanda. Ama hem rengi hem yapısı çok güzel bir ürün. Yani günlük makyajlarda kurtarıcı bir allık oldu benim için. Geldik rujlara. Burada 3 tane üründen bahsedeceğim ama 2 tanesi ülkede satılmıyor. Ondan dolayı sizi birazcık böyle hayal kırıklığına uğratıyormuşum gibi hissediyorum ama bahsetmek istedim, konuşmak istedim. Umarım ilginizi çeker. <laughs> İlk olarak ülkede olan bir üründen bahsedeceğim ama. O da NYX'in Lip Ivy ürünü. Yine bu üründen de son videomda konuşmuştum. Ayrıntılı bir şekilde neden sevdiğimi, neden tavsiye ettiğimi anlatmıştım. Kısaca konuşmak gerekirse hem parlaklık sağlıyor hem uzun süre dudağınızda duruyor. Dudağınıza çıktıktan sonra arkasında bırakmış olduğu leke, tint de aynı şekilde çok uzun bir süre gidiyor. Ve ruj tazeleme sürekliliğinizi çok aza indiriyor. Tazelemeseniz bile olur bence. Pratikliğinden ve parlaklığından, performansından, yapısından dolayı çok sevdiğim bir ürün oldu. Bence gerçekten başarılı bir ürün yapmış NYX. Çok sevdiğim bir gloss oldu. Diğer iki üründen hemen minik bahsedeceğim. Kaja'nın bu Jelly Charm isimli ürünü. Ürün bu şekilde charmlarıyla birlikte geliyor. Benim bu ürünü sevmemin sebebi birincisi çok hafif bir yapısı var. İkincisi arkasında bırakmış olduğu tint sanki böyle dudaklarımın kendi natürel rengiymiş gibi gözüküyor. Ve deli gibi bir parlaklığı yok. Yani bu ürün gloss değil aslında. Bundan dolayı da gün içerisinde daha natürel bir duruşunun olduğunu söyleyebilirim. Daha jel bir yapısı var ve daha hafif pigmentli. Bu üründe sevmiş olduğum şey de bu aslında. No makeup makeup zamanlarında yüzümde gerçekten hiçbir şey yokken dudaklarıma biraz renk versin, birazcık da nemlendirsin diye sürmüş olduğum, sürmeyi tercih ettiğim bir ürün bu. Güçlü bir renk bırakmıyor. Sanki gerçekten dudaklarınızın kendi rengiymiş gibi duruyor. Bundan dolayı sevdiğim bir ürün oldu. Aynı zamanda charm'ı da yani çok tatlı. Bakar mısınız şuna? Rengi de şöyle. Tatlı bir ürün. Diğer bir konuşacağım ürün de ColourPop'un Alacakaranlık serisinde çıkarmış olduğu yeni ay seti. Set bu bu arada. Şöyle güzel bir mermi ruj çıkıyor. Bu ürünün saten bir yapısı var. Çok yumuşak bir sürümü var. Sonrasında gün içerisinde dudağınızda daha çok sabitleniyor diyebilirim. Yapısını çok benzettiğim bir ürün var Türkiye'de satılan R.E.M Beauty'nin rujları. Yine aynı şekilde yumuşacık sürebiliyorsunuz onları da ve bir süre sonra dudağınızda sabitleniyor. Daha kalıcı hale geliyor. Yapı olarak Türkiye'de olan ve bakmanızı önerebileceğim ürün bu. R.E.M Beauty'ye bakabilirsiniz. Sonrasında da böyle eşlikçisi çok güzel bir kalemi var. Kalemin alt tonu ruja göre birazcık daha soğuk ve ben bunu seviyorum. Çünkü birazcık daha böyle dudaklarınızı kontürlüyormuşsunuz gibi oluyor. Rujunu çok beğeneceğimi düşünmemiştim. Çünkü bana göre biraz fazla sıcak duruyor ama Hiç öyle olmadı. Denediğim bir videom vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam YouTube'daysa eğer buraya koyarım. Kısacası iyi ki almışım yani. Hem koleksiyon ürünü olarak değerli bir ürün hem de aynı zamanda gerçekten makyajlarımda kullanabileceğim bir ürün oldu. Ondan <laughs> dolayı benim için de kazan kazan oldu yani. Son olarak konuşacağım ürün de yine bir önceki videomda konuşmuş olduğum, bahsetmiş olduğum bir ürün. Fenty Beauty'nin You Mist'i. Son zamanlarda bunu sapık gibi <laughs> kullanıyorum. Geçen de nemli parlak bitişli bir makyaj yapmıştım ve sabitlemek için de bu spreyi kullandım makyajımı. Sonrasında akşam eve gittiğimde yağ bazlı temizleyicim yoktu yanımda. Ondan dolayı micellar suyla temizlemek zorunda kaldım makyajımı ama çıkartamadım. Yani o kadar <laughs> zorlandım ki çıkartmakta. 3-4 tane pamukla üstünden geçmek zorunda kaldım. İlk katı böyle almaya çalışıyorum. Tenimde hala durduğunu görebiliyorum fondötenin. O kadar bir kalıcılık sağlayacağını beklemiyordum. Gerçekten yüzümden çıkarmakta zorlandım fondöteni yani. Helal olsun yani, ne diyeyim. <laughs> Ondan dolayı yerini favorilerimde birazcık daha sağlamlaştırmış oldu bu makyaj misti. İmkanınız olursa ve denemek istediğiniz bir ürünse mutlaka bakın derim. Beklemediğim kadar iyi bir tutuculuk sağladığını söyleyebilirim. Ve yıl ortası favorilerim bu kadardı. Bu videoda görmeyi beklemediğiniz, sizi şaşırtan ürünler oldu mu merak ediyorum. Aynı zamanda sizin şimdiye kadar kullanıp da denediğiniz ve sevdiğiniz, favorileriniz olan ürünler neler? Onları da benimle yorumlarda paylaşın lütfen. Umarım çok fazla yurt dışı ürünleri ekleyerek sizi sıkmıyorumdur bu videolarda. Eğer öyle bir düşünceniz varsa lütfen söyleyin. Ben de ona göre düzenleyeyim videolarımı. Ve ne diyoruz? Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlk olarak cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Ginseng Essence Water ürünü. Water. <laughs> Ginseng Essence Water. BHA, AHA. Aha baha. <laughs> Üzülmüş bir rolendin. Bravo sana. Axis mi Axis mi? Axis. Sana alkış yok anca finger snap. Geldik. Ortada mı kaldım? Pardon. Team Jacob tabii ki. <laughs> Team Jacob olduğu için aldığım bir set değil bu arada. Rengini beğendiğim için aldım ama aynı zamanda Team Jacob. <laughs> Şöyle likit ruj değil ya. Neydi bunların adı? Neydi bunların adı ya? Mermi ruj. Evet. <laughs> Kalemin hafif... Kalemin... Aa. <laughs>